Merhaba değerli arkadaşlar, bir videomuzda daha sizlerle beraberiz. Yine gelen sorulara istinaden anonim şirket mi spor kulübü mü en son bir video çekmiştim. Burada anonim şirketi nasıl kurabiliriz, nasıl spor kulübüne bunu çevirebiliriz vesaire, buna kısaca hemen soru cevap arayacağız. Arkadaşlar neden anonim şirket, neden spor kulübü, bunu anlatmıştım. Şimdi eğer siz mahallede bir spor kulübü işletmek istiyorsanız, küçük bir işletmeniz varsa ve fazla bir karınız yoksa, kar amacı gütmüyorsanız, herhangi bir yeri kiralamayacaksanız, bir şey alıp satmayacaksanız vesaire spor kulübü olmanız yeterli. Ama eğer bir tesis kiralayacaksanız, sponsorluk alacaksanız, kamu veya özelden fark etmez. E, yurt dışından sporcu getirecekseniz, buna maaş ödeyecekseniz, sigortalı işçi çalıştıracaksanız, buna benzer kar amacı güden, güden işler yapacaksanız kesinlikle ne yapmanız lazım? Anonim şirket kurmanız ve bunu spor kulübüne çevirmeniz lazım. Şimdi ben size yedi maddede kısaca nasıl anonim şirketi kurabilir ve bunu e, kulübe çevirebilirsiniz, bunu anlatacağım. yedi adımda anlatacağım arkadaşlar. E, buradan kısaca özetler halinde okuyacağım arkadaşlar ben size. Şimdi neden anonim şirket diye sorduk. Bunun cevabını az önce söyledik arkadaşlar. Anonim şirket sponsorluk almak, tesis işletmek, profesyonel spor faaliyetleri yürütmek için en uygun yapı arkadaşlar nedir? Anonim şirkettir. İkinci adımda arkadaşlar şirketin ünvanı ve faaliyet konusu. Şirketin adını belirleyeceksiniz. Faaliyet konusu, spor faaliyetleri, sporcu eğitimi, organizasyon ve tesis işletmeliği yazılır arkadaşlar. Bunları yazmanız gerekiyor ana statünüze. Faaliyet, e, üçüncü adım arkadaşlar ana sözleşmeniz. Ana sözleşmede şirketin amacı, spor branşları, yönetim kurulu yapısı ve yetkileri açıkça belirlenir. Bu belge şirketin anayasasıdır arkadaşlar. Bu belgede yazan faaliyetleri icra edebilirsiniz. Yazmadıysanız ne yaparsınız? Bu faaliyetleri gerçekleştiremezsiniz. Burada kaç branşta faaliyet göstereceksiniz? İşte boks, güreş, tekvando, judo vesaire, bunların hepsini belirtmek zorundasınız. Arkadaşlar dördüncü adım sermaye. Anonim şirketler arkadaşlar asgari iki yüz elli bin sermaye ile kurulur arkadaşlar. Bunun yüzde yirmi beşini ilk kuruluşta, kalan kısmını da yirmi dört ay içinde ne yapacaksınız arkadaşlar? Ödeyeceksiniz. Beşinci adım ticaret e, sicili tescili diyor arkadaşlar. Hazırlanan evraklar Ticaret Sicili Müdürlüğü'ne başvurulur arkadaşlar. Tescil sonrası şirket ne yapar? Kurulmuş olur. Tabi bu bu kadar basit değil. Gerekli evrakları hazırlayacaksınız. Ticaret siciline gideceksiniz. Tabi bir de gazetede yayınlanması gerekiyor bunun sicil gazetesinde. Altıncı adım arkadaşlar vergi, banka, S G K işlemleri. Bunlar e, vergi levhasını alacaksınız. Şirketin ana, e, adına banka hesabı açtıracaksınız. Personel çalıştıracaksanız eğer bunu da nereye arkadaşlar? S G K'ya bildireceksiniz. Zaten sizin spor kulübü değil de anonim şirketi kurmanızdaki amaç bu maddeler. Yani e, personel çalıştırmanız, vergi levhası vesaire, bunlar sizin anonim şirket olmanızı gerektiriyor.
Arkadaşlar kulübün federasyona bildirimi. yedinci madde, son madde. Siz bütün e, ticaret sicil gazetesinde yayınlandı. S G K girişinizi yaptınız. Banka hesabı açtırdınız. E, bunlar bittikten sonra federasyonlara bildirim var. Mesela diyelim ki Güreş Federasyonu'nda ne yaptınız arkadaşlar? Faaliyet göstereceksiniz. Bunu da daha farklı videolarda anlatmıştım. Bir ikinci kademe, en az ikinci kademe antrenör bulacaksınız. Bununla sözleşme yapacaksınız. Bunu da yine E-Devlet'te spor bilgi sistemine girerek antrenör sözleşmesini ilgili yere yükleyerek federasyona göndereceksiniz. Federasyon da sizin e, şeyinize bakacak, onayınıza bakacak. Eğer yeterliyse ne yapacak arkadaşlar? Sizin e, antrenörünüzü onaylayacak. Arkadaşlar e, özetle diyorum, doğru planlama ile iyi bir sporcu yetiştirecekseniz veya da iyi bir kar elde edecek bir işletme yapacaksanız e, doğru adımlarla yavaş yavaş ilerleyerek bunları gerçekleştirebilirsiniz. Eğer siz spor kulübü adı altında faaliyet gösterecek olarak taahhüt edip de gidip Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nden bağlı bulunduğunuz, burada spor kulübü kurup daha sonra da burada yazan faaliyetleri gerçekleştirmek isterseniz bunların cezai müeyyidesi de vardır arkadaşlar. Bunlardan sorumlu olursunuz. Yani siz burada e, kısmen e, devleti de yanıltmış oluyorsunuz. Eğer kar amacı güdecekseniz, büyük işlerle yapacaksanız, dediğim gibi sponsorluk, tesis işletmesi, alsat vesaire, bu zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Anonim şirket kuracaksınız. Zaten devlet bunu önünü kesmek için, yani herkes spor kulübü kuruyordu. Spor kulübü adı altında bütün işi ve işlemleri yapıyordu ve ne yapıyordu? Vergi de ödemiyordu. Vergiden kaçırmış oluyordu. Ama anonim şirket kurduğunuz zaman verginizi ödeyeceksiniz, algınızı ödeyeceksiniz. Tabii burada siz de kazanacaksınız, devlet de kazanacak. Vergi olmazsa zaten hiçbir şey olur mu arkadaşlar? Olmaz. Ee, onun için diyorum ki doğru dürüst işlem iş yapmak da her zaman önemlidir diyorum. Hepinize yapacağınız iş ve işlemlerde başarılar diliyorum. Yine takıldığınız şeyler olursa videonun altına yorum olarak yazarsanız dilimin döndüğünce cevap vermeye çalışırım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.